Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde sizlere 530 metrekare arsanın içerisine yapılmış 4+1 açık mutfaktan oluşan oldukça fazla banyosu, ebeveyn banyosu, burada önünde görmüş olduğunuz gibi kocaman bir havuz alanı, bahçe alanları, kapalı garajlar, sinema odaları, 3 katlı full deniz manzaralı şahane bir villa izleyeceksiniz. Gerçekten bölgedeki en ferah ve denizi gerçekten çok güzel net olarak gören yerlerden bir tanesindeyiz arkadaşlar. Buradaki satış rakamımız 25 milyon TL'dir. 25 milyon TL'den tabii ki de ciddi bir pazarlığımız da bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ön tarafımıza baktığımızda gördüğümüz gibi iki katlı bir villa görüyoruz. Ama içeriden 2,5 kat çıkıyoruz. En üst katta bir terasımız var. Terastan da zaten şahane bir deniz manzarası mevcut. En alt katta da giriş yaptığımız zaman, alt kata da indiğimiz zaman orada da artık sinema odası, işte spor alanı, bu tarz hamam sauna yapabileceğiniz tarzda bir alan var arkadaşlar. Önünüzde eşyalar vardır. Evin içerisinde eşyalı bir şekilde satılacaktır. Eşyalarımız sıfırdır. Buranın şöyle bir hikayesi var. Ortalama 4-4,5 sene önce bu inşaata başlandı arkadaşlar. Kişi kendine özel bir villa yaptırıyordu burada. Didim'e gelip gelmeme, işte inşaata başlayıp başlamama, devam edip etmeme gibi bir sürekli git gel içerisindelerdi. O yüzden yavaş yavaş, yavaş yavaş, kademe kademe, hiçbir acelesi olmadan ve böyle bir fikir kararsızlığından dolayı arkadaşlar uzun süren bir inşaat zamanı olmuştu burada. Yani temelimiz 4-4,5 sene önce atıldı ama evin içerisinde kimse oturmadı. Şu anda da villanın şöyle bir genel olarak temizliği, bakımı, ufak tefek tadilat masrafları yapıldı. Yani ufak tefek yenilendi ve şu anda sizlere tamamen hazır, eksiksiz bir şekilde sunulmaktadır arkadaşlar. Ön tarafımızda hemen hemen 60 metrekarelik dev gibi bir havuzumuz var. Belki 60 metrekareden daha da fazladır. Şu anda tanıtmış olduğumuz 500 metre arsa içerisindeki villaların en büyük havuzuna sahip olan yer kesinlikle diyebiliriz. Gördüğünüz gibi peyzaj alanları yeşillik yapmak yerine bu şekilde arkadaşlar çakıl taşlarıyla döşenmiş. Zeytin ağaçlarımız var, aloe vera ağaçımız var. Burada yan taraftaki bahçeye ait olan tabii yemiş ağaçlarımız var. Onlar da buraya gelmiş. Hatta yemişler olmuş bile, incir de deniliyor aynı zamanda. Yine dediğim gibi zeytin ağaçlarımız var. Burada su tankı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su tankının motoru da kendisi de burada mevcut. Bakın asfalt seviyesinin arkadaşlar oldukça üstündeyiz. Üstünde kalıyoruz. Yani hatta şuradan daha net bir şekilde gösterebilirim. Ön tarafımızdaki yoldan Şimdi ortalama 2, 4, 6, oradan da arkadaşlar 8, 10, 12, hemen hemen 20 basamak var. Yani 20-22 basamakla bizim asfalt seviyesinin üstüne çıkıyoruz. Ayrıyetten zeminden sonra bir de 3 basamak daha merdiven çıkıyoruz. Villanın zeminine o şekilde erişim sağlıyoruz. Yani yerden oldukça yüksek ve fazladayız. Palmiye ağaçlarımız var, çam ağaçlarımız var. Yani villanın bahçesi oldukça zengin arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi içeriye doğru girelim. İçeride yerden ısıtmamız var. Yerden ısıtmamız tamamen aktif bir şekilde çalışmaktadır. Şimdi giriş yaptığımız zaman sol tarafta şurada bir banyo lavabomuz var. Oraya bir inceleyelim. Ondan sonra salon alanına geçelim. Daha sonra aşağıya ineceğiz. İki kat yukarı çıkacağız. O yüzden video birazcık uzun olabilir. Biz de birazcık kısaltmak için böyle seri seri de geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi giriş yaptığımız zaman arkadaşlar direkt ön tarafa geliyoruz. Salon kısmımız burada. Bakın TV ünitemiz var. Burada koltuk takımları, orta sehpası, tekli berjerimiz hepsi mevcuttur. Burada salondan bile şahane bir deniz manzaramız var. Birazdan zaten göreceksiniz. Burada yine güzel bir konsolumuz var. Ahşap uçan basamak diyoruz biz bunlara. Uçan merdivenlerden ahşap olarak yapmışlar. Çok güzel duruyor. Burada bir yemek masası takımımız var. Bunun daha büyüğü de atılabilir buraya. Mutfak bu tarafa gizlenmiş. Neredeyse ayrı mutfak niteliğini taşıyor diyebiliriz. Bakın komple duvar etrafında dönmüş. Yani U şeklinde gelen bir mutfağımız. Aynı zamanda bir ada mutfağımız da burada mevcut. Ankastre seti yeri burada hazır. Hem çamaşır makinesi hem bulaşık makinesi kullanabileceğiniz bir mutfak alanımız var. Mikrodalga fırın ve buzdolabı yeri de burada mevcuttur. Ve oldukça da fazla dolabımız var arkadaşlar. İki kapıdan dışarıya çıkış yapıyoruz. İkisi de havuzun bahçe alanlarına erişim sağlıyor. Şu alandan şöyle bir yakınlaştırıp bakalım Baran. Çünkü buradan bile net bir şekilde denizi görebiliyoruz arkadaşlar. Evimiz tamamen masrafsız. Dediğim gibi yerden ısıtması mevcut. Kullanım alanı burada, biz Hisar Mahallesi'ndeyiz ama Efeler Mahallesi'nde tanıtmış olduğumuz villalar bölgesine burada 300-400 metre mesafemiz var. Yani tam böyle Efeler Mahallesi'ndeki villalarla Hisar Mahallesi'nin başlangıcında diyebiliriz. Yani Hisar Mahallesi deyince biliyorsunuz ki çok uzakta kaldığı genelde söyleniyor. Çok uzaktaki yerlerle alakalı kıyaslanabiliyor. O yüzden öyle bir durum değil. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesinin tam sınırındayız. Bakın oldukça geniş bir alanımız var arkadaşlar burada. Ahşap detayların oldukça fazla olduğu bir yerdeyiz şu anda. Birazcık da böyle mahzen gibi de yapılmış böyle. Güzel duruyor. Tuğla, burada kiremit tuğla taşlarımız var. Tabii ki de bunların hepsi dekoratif. Şurada arkadaşlar bir banyomuz var. Orayı da inceden bakalım.
Yani burası dilediğiniz gibi tasarlanabilir. Yukarısı yanıyor, dışarısı <laughs> gerçekten çok sıcak ama buraya indiğimiz gibi harika bir serinliğimiz var gerçekten. Yani burada bir spor odası, spor salonu yapılırsa gayet böyle serin serin ferah bir şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Buralarda da arkadaşlar küçük küçük pencerelerimiz mevcut. Yani havalandırması da gayet güzel diyebiliriz. Güzel bir ofis de yapılabilir. Mesela evden çalışıyorsanız, öyle bir durumunuz varsa ofis olarak değerlendirilebilir. Sinema odası yapılabilir. Hamam, sauna bölümleri eklenebilir. Yani istedikten sonra tasarımlar ortaya çıkar. Şimdi bu kapının da hemen bu tarafında arkadaşlar şurası komple bir vestiyer alanı. Bakın bunların hepsi sürgülü. Burada bir bölmemiz var. Şurada bir bölmemiz var. Bir de burada var. Toplamda 3 tane bölmeyle gerçekten güzel bir vestiyer alanı orada elde edilmiş. Şimdi üst kattaki manzara gerçekten harika. Şimdi yan taraflarımız boş. Yan taraflarımızda iki tane parselimiz var. 500'er metrekareden. Oraya ev geldiğinde tabii ki de zeminden görmüş olduğumuz net manzaranın bir kısmı kaybolabilir ama üst katlardaki manzaranın kaybolma şansı yok. Çünkü kot farkıyla biz onların üstünde kalıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir ebeveyn banyosu var. Burayı da bir inceleyelim Baran. Tekli yatak atılmış. Bir tane makyaj yeri bırakılmış. Burada dolap için bir bölme var. Buraya arkadaşlar dolabı sığdırmışlar. Tekli yatak. Buraya yattığınız takdirde kocaman bir camımız var. Burada giydirme bir cam yapılmış. Ön tarafımızda komple cam. Harika bir deniz manzarası ve havuz manzarasıyla burada karşı karşıyayız. İlk odamız burasıydı. Şurada bir galeri boşluğumuz var. Buradan daha net bir şekilde göreceğiniz için aşağıda söylemiştim. Buradan net bir şekilde güzel bir galeri boşluğumuz ve şu şekilde cam korkuluklar yapılmış. Buradaki camı biraz açalım, hava gelsin. Buradaki mesela hava sirkülasyonu da çok güzel. Yani iki cepheyi de açtığınız takdirde burada klima ihtiyacı bile çok fazla kalmaz arkadaşlar sizlere. Güneşlenmek için zaten havuzun başında çok güzel alanlar var. Hepsini değerlendirebilirsiniz. Evet, ana yatak odası olarak burası tercih edilmiş. Burada da gördüğünüz gibi komple boydan boya bir cam var. Net bir şekilde denizi buradan da görüyoruz. Çift kişilik yatağımız, komodinlerimiz, makyaj dolabı yerimiz. Orada bir abajurumuz var. Komodinler, tekli berjer. Burada boydan boya alınmış bir giysi dolabı.
Bakın burada sineklikleri bile hepsi takılı arkadaşlar. Şurada bir duş alanımız var. O tarafta da Hilton lavabo takımı var. Hem buradan hem buradan iki taraftan da penceremiz açılıyor ve büyük de pencere koydukları için içerisi de gayet aydınlık ve ferah diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burası büyük ihtimalle bir 25-30 metrekare civarında vardır. Eğer ebeveyn banyosunu da sayarsak 30 metrekareden daha fazla bir kullanım alanına sahip yatak odası var. Evet, yatak odasının gerçekten kullanım alanı çok güzel. Çok hoşuma gitti. İki tane tekli yatak konulan çocuk odası bırakmışlar. Bir ilk gezdiğimiz yerde, bir de ikinci yer burası. Bunların da ortalama metrekareleri 10-12 metrekare arasında değişir. Yine pencerelerimiz burada mevcut. Sürgülü bir pencere bırakılmış. Şuradaki detay da güzel. Hani çok lüks bir şey olmasa da şöyle bir detay verilmiş, gayet de güzel duruyor bence. Hem korkuluk için hem de görüntü için gayet güzel durmuş. Ha evet, orada bir banyo lavabomuz var. Orayı unuttuk, atladık. Banyo lavabonun içerisi de gerçekten oldukça şık, zevkle yapılmış ve metrekare olarak da banyonun içerisi gayet güzel. Şimdi üst kata çıkıyoruz. En üst katta bu şekilde bir, yani ne diyelim buna, bir salon boşluğu, işte bir yani girişte de mesela holler oluyor ya, hol gibi de değerlendirebiliriz. Yani bekleme alanı, yani bu tarz bir yer olarak nitelendirebiliriz. Buraya televizyon girişi de koysalar bu şekilde. Şimdi çift taraflı iki tane terasımız var. Buradaki panjur sıkıntılı olduğu için açamıyoruz onu. O yüzden direkt size buradaki terası tanıtacağız. Son olarak da terasımız burada. Burayı da isterseniz pergüle ve cam balkon ile kapatıp ekstra bir odada oluşturabilirsiniz. Evin içerisinde üst katlarda toplamda 3 tane oda var. En alt katta da bir tane oda olduğu için toplamda 4+1 niteliğinde. Burayı da kapatırsanız eğer 5+1 sıfatını alabilecek olan bir villa arkadaşlar burası. Ama bence kapatılmaya gerek yok. Sadece pergüle yapsanız. Şimdi burada bir gün batımı oluyor. Keşke vaktimiz olsa da saat 8.30-8.40 gibi gelsek burada çekim yapsak. Yani güneş arkadaşlar tam olarak şuradan karşıdan direkt denizin üstüne batıyor. Ve siz de buradan harika bir deniz manzarasına sahip olduğunuz için direkt buradan güneşin denizin içine battığını göreceksiniz. Muazzam, gerçekten büyük bir keyif olacaktır sizin için. Karşı tarafta Yunan adaları var. Onlar da gözüküyor buradan. Yani net bir şekilde deniz manzaramız var. Genelde deniz manzaralı olan yerler çok uzaktan küçük gözükürdü. Yine uzaktayız. Çok yakında değiliz ama güzel bir görüntümüz var. Ön tarafımız açık. Sağ tarafta zeytinliklerimiz var. Karşıda tarlalarımız var. Ön tarafımız Boş ve açık alan olduğu için de şahane bir rüzgar esintimiz var. Şu an mesela güneşin altında olmamıza rağmen rüzgar esiyor, soğuk esiyor. O yüzden bizi çok rahatsız etmiyor mesela. Evet arkadaşlar, şu anda 530 metrekare arsanın içerisinde sizlere güzel bir villa tanıttık. Villamız ortalama dediğim gibi 4 senedir inşaatı süren bir villaydı. Ortalama geçen sene bitti. Evin içerisine geçip oturmadılar. Sıfır bir villadır. Eşyalar döşendi. Ufak tefek masrafları, tadilatları yapıldı. Ufak tefek yenilemeler yapıldı ve sizlere şu anda hazır bir şekilde sunuluyor. Evrak eksiği yok. Hiçbir eksiği yok. Sizlere eksiksiz bir şekilde sağlam, tertemiz bir tapu teslim edilecektir. 25 milyon TL satış rakamımız vardır. Çok da güzel, ciddi bir pazarlığımız da bulunmaktadır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın.